Günaydın.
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 Bakıyorum herkes kalkmış. Ben dün gece çok geç yattım, şu şeylere baktım, planlara. Ne güzelmiş yanınca seni görmek.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Bir hafta daha tadını çıkar vallahi, haftaya okul başlıyor.
Ya boş versene, okuyacaksın da ne olacak? Gel sen de bizim otelde çalış en iyisi.
Dur bakalım, acele etme daha. İzin çıkmadı otele.
Ama bu kağıt öyle demiyor.
Oldu mu, aldık mı? <laughs> Ya verir misin?
Beni seviyor musun önce onu söyle sen.
Ver.
Seviyor musun söyle.
Seviyorum, seviyorum.
Duydunuz mu, hapishanelere yine operasyon yapmışlar. Bir sürü kişi ölmüş.
Ama getirdiğin yavru kediler yetmiyor. Sen şimdi kesin hapishaneden de birini getirirsin.
Ya ne duyarsızsın ya, hayret bir şey ha.
O yavru kediler en çok beni seviyor. O nasıl oluyor? Hı? Hı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abla?
Eyşan?
Hayır.
Eyşan ne oldu?
Abla?
Eyşan ne oldu? Ne yapıyorsun?
İkiniz de gidin.
Eyşan.
Niye tutmadı elimi? Elimi niye tutmadı?
Merhaba yeğenim, nasılsın? Dur tamam, konuşma, konuşma. Şunu sakladım senin için.
Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Fena girdiler içeri. Çok ölü var. 17 kişi. Biri de sensin. Yüzün gözün tanınmaz bir haldeydi. Ölenlerden birine bu Ömer dedik. Ya. Ah, haberin yok senin. Bunlar bizden beter delikanlı. Beter. Önce öldürüyorlar, sonra affediyorlar. Genel af var. Bizi içeride tutuyorlar ama bu iş İsmail'e yaradı. Yani sana yaradı. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Ha. Buradan çıkana kadar adın İsmail Korkmaz. Bu garibimi nedense döve döve öldürmüşler içeride. Biz de biraz makyajladık tabii. Bir iki rica ile İsmail oldu sana Ömer. Serbestsin yeğenim. Ben her şeyi ayarladım. Hastaneyi de ayarladım. Haftaya taburcusun. Özgürsün yeğenim. Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen sen değilsin.
Ramiz her şeyi ayarlamıştı gerçekten. Çıktıktan birkaç gün sonra Ömer kendini onun adresini verdiği klinikte buldu.
Selamlar. İyi mi hastanız?
Gayet iyi efendim.
Size çok iyi bakacağız. Zaten iyi bakarız da bir de üstüne kıramayacağımız büyüklerimiz girdi devreye. Şimdi bakın son defa yüzünüze. Konuştuğumuz gibi ses tellerinize de bir prosedür uygulayacağız. Merak etmeyin. Uyandığınızda siz bile kendinizi tanıyamayacaksınız.
Ömer sen ona ihanet ettikten 8 yıl sonra hapishanede öldü Eyşan. Onu ne yalnızlık öldürdü ne de keskin bıçaklar. Ömer artık sevmemek için öldürdü kendini. Ömer intikamını alabilmek için öldü.
Şimdi size narkoz vereceğiz. Gözleriniz yavaşça kapanacak. Ondan geriye doğru sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ne dersin Eyşan? Dedikleri doğru mu? Aşk gerçekten de ölümden güçlü mü?